Sevdamı elimde yaktın, yarim bugün de gelmedin. Güller açsın mezarında, sen ateşlerde yanasın. Olmuyor, olmuyor, söyle neredesin? Dayan dedin kolay mı? Söylesene sen bana. Gittiğin günden beri bu yüzüm gülmedi yarim. Gelip görür müsün ama bilemem güzel. Seni özlediğim hayalan değil gerçek güzelim. Ama gelemem ki oraya, seni göremem. Seni gördüğüm zaman gözyaşım yakıyor. Dayanamıyorum güzelim, seni göremem. Seni o piçin kollarında görürken güzelim, bu yüreğim yanıyor, sensiz olamıyorum ama olmadı ki güzelim. Seni çok sevmiştim ama sen bir türlü anlamadın. O kapıyla el ele tutuşurken güzel, göz göze gelmiştik ya, hatırlar mısın bilem. Bu sayfaları gene senin için yazdım, bunları dinlersin anlarsın beni. Sevdamı elimde yaktın, yarim sözünde durmadın. Güller açsın mezarında, sen ateşlerde yanasın. Mezarımın başına sakın gelme güzelim.
Hadi çek, çek.
Ben ölürken sakın sakın benim için üzülme. Üzülmezsin biliyorum ama gene de söylüyorum. Öldüğümde başıma bir fidan dik güzelim. Bunların hepsini gözyaşımla besle. Haykıra haykıra sevmiştim de onu. Ama ne olur güzelim, ölmeyen biri için yazıyorum sayfaları.